Merhaba arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Evin en kuytu köşesini buldum ve buraya konuşlandım bu videoyu çekmek için. Çünkü bu video, <laughs> gerçi siz isminden görüyorsunuzdur konusunu ama şu an kafamda olmayan bir konunun videosu. Çünkü sınav hakkında iki tane video var sayfada, görmüşsünüzdür ya da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Sınavı verdikten sonra heyecanlı bir bekleyiş içerisine girdim haliyle. Çünkü sınavı vermiştim ve hiçbir engel kalmamıştı. <laughs> Ama şu an ben sınavı verdiğimi öğrendiğim altı, altı Ekim'de öğrendim sınavı verdiğimi. Şu an Kasım'dayız. Kasım'ın ortasında. Sonuna doğru gidiyoruz. Hal böyle olunca içime bir umutsuzluk, bir hüsran çökmeye başladı. Ben de dedim ki açayım kamerayı. <laughs> Sonuçta orada benim gibi insanlar var. Bu video beni size ulaştıracak. İçimden geçeni söyleyeyim, bakalım ne olacak. Belki hem kendimi telkin etmiş olurum, hem sizin işinize yarayacak bir, bir iki şey söylemiş olurum. Böyle. <laughs> Kafamda böyle bir düşünce var yani. Şimdi şöyle ki ben sınavı verdim. Sınavdan sonra belgelerimi yolladım. Almanya'dan ön onayım geldi. Ön onayım geldikten sonra konsolosluktan, daha doğrusu AİDATA'dan çağrıldım. AİDATA'ya gidip evraklarımı teslim ettim. İstenilen evrakları. Ardından beklemeye başladım. <coughs> Ama şöyle bir ayrıntı var. Ee, benim vize sürecim aile birleşimi ama eşim nitelikli işçi olarak gittiği için benim aile birleşimi sürecim nitelikli işçi aile birleşimi süreci oluyor. Yani o yüzden normal aile birleşimi sürecinden daha farklı ilerleyen bir süreç. O yüzden işte onlar beni çağırdılar. O yüzden e, randevu almadım AİDATA'dan. Daha doğrusu ben randevu aldım da randevuya gerek kal yokmuş. Sonradan öğrendim. Mesela bundan bahsedelim biraz. Evet. Ee, eğer eşiniz nitelikli işçi olarak gidip çalışmaya başladıysa, mesleki denkliğini alıp orada bir iş yerinde çalışmaya başladıysa ve siz onunla aile birleşimi yapacaksanız süreç normal aile birleşiminden daha farklı ilerliyor. İşte onlar sizi çağırıyor. Hızlandırılmış aile birleşimi diye geçiyor. Çünkü nitelikli işçi programı hızlandırılmış bir program olarak geçiyor. Mesela Emre'nin vize süreci dokuz günde halloldu. Biz gittik, evrakları verdik. dokuz günlük bayram tatili esnasında e, Emre'nin işte biz bayram için ailemizin yanına gittik. Ailemizin yanından dönerken Emre'nin pasaportunun kargoya verildiğini öğrendik. Sonrasında pasaportu geldi ve ondan sonra işte uçak bileti alındı ve gitti gibi oldu. Bu süreç biraz daha hızlı ilerleyen bir süreç yani. Benim sürecim de aynı şekilde hızlandırılmış bir süreç olacaktı ki <laughs> sonrasında şöyle bir şeyle karşılaştık. Hmm, dediğim gibi benden evrakları istediler. Belli bir evrak listesi yolladılar. İstenilen aile birleşimi evrak listesi değildi bu. Ben de e, evrakları topladım, götürdüm. Teslimini yaptım, işte ödemelerimi yaptım. Aidatayla işim bitti. Evime geri döndüm. Ardından bir buçuk iki hafta sonra bana bir e, mail geldi. Konsolosluktan. Sabahın köründe gördüm bu mail. Yani sabahın körü değil <laughs> gerçi. Saat dokuz gibi falan gördüm maili ama uyanır uyanmaz gördüğüm bir maildi ve mail şöyle başlıyordu. <laughs> Hukuk dilimiz Almanca olduğu için bu mail size Almanca iletilecektir falan diye başlayan bir mail gördüm ve haliyle bir anda ne oluyor oldum. Böyle yataktan kalkıp hemen okumaya başladım. Ne, ne yazdığını <laughs> A bir Almancamla anlamaya çalıştım. Sonra e, meğerse bu arkadaşlar benden ekstra birkaç belge daha istiyorlarmış. Kastettikleri şey oymuş. Bu belgeleri işte nasıl yollayacağıma dair bilgiler veriyorlarmış. İstedikleri belgeler de benim Formül B belgem, bir de işte evlilik kaydı gibi bir şey. Ama ben e, yani bana Aidata'nın ilk attığı mailde bu evraklar listenin içerisinde değildi. O yüzden ben bu evrakları vermemiştim. Ama ben aile birleşimi yapacağımı düşündüğüm için de bu evrakları hazırlamıştım. Şanslı tarafı oydu. Yani nüfustan öncesinde aldığım evraklardı. Ben de hemen aynı gün işte çevirmene yolladım evrakları, çevrilmesini istedim. Sonrasında işte e, aile cüzdanının tarattım falan falan. E, ardından işte sonraki gün çevirmen bana evrakları geri yolladı çevrilmiş bir şekilde. Ben de tekrardan yirmi sekiz Ekim'deydi galiba. Aynen. yirmi sekiz Ekim'de tekrar yolladım bu evrakları onlara. Lakin <laughs> on Kasım'da e, bana evrakları açamadıklarına dair bir mail attılar. Evraklarınızı açamıyoruz. E, lütfen P D F olarak yollayın diye bir mail aldım. Sonrasında <laughs> tüm evrakları bir P D F dosyasına yapıştırıp <laughs> ve o dosyayı telefona indirip sonra o P D F dosyasını önce ablama sonra anneme herkese gönderip açılıyor mu diye deneyip ardından onlara yolladım. Ve hala dönüş yok. <laughs> Hala bekliyorum.
Böyle bir durum halimiz. Hmm, ha- bu videoyu da çekme amacım o zaten. Yani ben mesela e, <laughs> her akşam diyorum ki yarın sabah o sabah işte. Bir sabah aniden o mesajı alacağım. Bir sabah aniden işte pasaportunuz kargoya verilmiştir adlı bir mail alacağım diye düşünerek uyuyorum ama bu sabah da o sabah değilmiş mesela. <laughs> Evet. E, çalışma sistemleri bizden farklı olduğu için de biraz şeyim böyle, aa diyorum resmi tatil girdi falan ama halbuki bu konsolosluğun resmi tatili bizim resmi tatilimizle aynı değilmiş. <laughs> Bilmiyorsun bunları. <laughs> Ha diyorum resmi tatil girdi şimdi şey yapmayayım işte hani zaten çalışmıyorlar diye düşünüyorum ama değişikmiş. Bir sürü ihtimal düşünüyorum anlayacağınız. Hmm, fazlasıyla böyle umutsuzluğa kapıldığım bir süreç içerisindeyim. Fazlasıyla yoruldum. Artık e, böyle. <laughs> Artık böyle yani. Sürekli bir oradayım, bir buradayım. Bir düzen yok, bir heyecan yok şu aralar. Sıkılmaya başladım o yüzden. Hmm, en büyük problemse çalışmayı çok özlemiş olmam. Çünkü ben Mart ayından beri çalışmıyorum. Ve internette gördüğüm her pasta videosu, <laughs> her işte böyle incik boncuk videolara, ne bileyim işte şu Halloween tatlılarının yapıldığı videolara ya da şimdi işte yılbaşı tatlıları yapıyorlar. Onlara böyle içim kan ağlaya ağlaya bakıyorum ve artık gerçekten böyle şurama kadar geldi. Yeter artık ya. Olmayacaksa olmasın. Bari şurada bir işe başlayayım. Bıktım. Çalışmamaktan <laughs> bıktım. Çalışmak istiyorum artık. Böyle bir süreç <laughs> içerisindeyim. Eminim benim gibi olan, düşünen bir sürü insan var aranızda. Geçecek, inanıyorum ben geçeceğine bu sürecin. Çok zorlamayacağına inanıyorum ama işte insanın içindeyken yoruluyor, yorulunca düşüyorsun. Hele ki mesela benim gibi biri, ben umutsuzluk varsa ben içine dalarım, kaçmam <laughs> yani mesela. Ama dalamıyorum. Dalmamam lazım. Dalınmıyor öyle her umutsuzluğa. Biraz beklemek gerekiyor. Tabii benim için geçen süreç bu şekilde. Yani şu an için geçen süreç bu şekilde. Mesela bu durumun ayrı farklılıklarından bahsetmek istiyorum ama şu an bahsedebilir miyim hiç bilmiyorum. Şu an kimseye yapıcı bir bilgi verebileceğimi <laughs> düşünmüyorum. Özellikle bu konu üzerine. Çünkü bu konu benim için muğlakta olan bir konu olduğu için şu an bu konu üzerine konuşamıyorum. Ama e, İnşallah yakın zamanda bu konu çözüldükten sonra şöyle bir planım var. Hem Emre'nin nitelikli işçi süreci ve denklik süreciyle ilgili kendi geçirdiğimiz süreç hakkında bir video çekmek istiyorum. Hem de kendimin şu an içinde bulunduğum ve çözülmeyen o muhteşem <laughs> sürecimle ilgili bir video çekmek istiyorum. Ama çözüldükten sonra. Çünkü şu an söyleyeceğim hiçbir şey iyi olmayacak bu konuyla ilgili ve ben kimsenin canını sıkmak istemiyorum gerçekten. Çünkü gerek yok. Biliyorum mesela canımızı sıkmamıza gerek yok. Her şey hallolacak. Ha, hadi tadını çıkar birkaç gün falan, değil mi? Söylerken kolay. İçim içimi yiyor. Asla sakinleşemiyorum. İnsanlara bunun telkinini yapıyorum. Belki şu an diyorsunuz ki bize neden söylüyorsun o zaman? Daha sen yapamıyorsun. Kelin ilacı yok ki başına sürsün diye söyleniyor olabilirsiniz. Söylenin. Birazcık yorumlarda söyledim. Birazcık Instagram'dan sallayın. Bekliyorum. Yazın. Haklısınız çünkü. <laughs> Ama olsun. Biz düşmüş olabiliriz mesela. Ben şu an düşmüş durumdayım. Beni telkin etmek isterseniz gerçekten çok mutlu olurum. Lütfen beni telkin etmeye çalışın. Birimiz düştüyse diğeri elinden tutacak. Hayat böyle işte. Şu an ben düşmüş durumdayım. Şu an siz benim elimden tutun lütfen. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Hayatın gerçekleri. Böyle bundan bahsetmek istedim. Çünkü içimi kemiriyordu. Mesela benden bana çok fazla soruyorsunuz işte. Ö S D ile ilgili çok fazla ayrıntı soruyorsunuz mesela. Ö S D ile ilgili ayrı bilgilendirme yapmak istiyorum. Çünkü yarım kalmış ya da şöyle, ben toplu toplu birleştirmeye çalıştığım için videoları uzun olmasın diye kestiğim alanlar olmuş. O kestiğim alanlardan eksikler olmuş. Öyle olunca tekrar tekrar üstüne eğilerek ayrıca videolar çekmek istiyorum ama şu an içinde bulunduğum ruh hali buna engel olduğu için yapamıyorum. <laughs> Lütfen beni bu konuda anlayışla karşılayın. Ee, eğer gerçekten sormak istediğiniz bir şey varsa, işte bu süreçle ilgili, aile birleşimi süreciyle ilgili, nitelikli işçi süreciyle ilgili sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorun, Instagram'dan ulaşın bana. Instagram'dan konuşalım. Elimden geldiğince yardımcı olayım. Ama bu konularla ilgili de e, <laughs> açıklayıcı videolar çekmek istiyorum açıkçası. Lakin şu an vakti değil, o yüzden siz sorun, biz konuşalım. <laughs> Böyle. Benim için bu videonun anlamı bu kadardı. Yorulduğum için çok gülüyorum. Güldüğüm için mi çok yoruluyorum?
İşte böyle bir süreç. Sadece susup duracağımız bir süreç. Aile birleşimi süreci fazlaca yıpratıcı bir süreç. Gerçekten. Özellikle e, normal aile birleşimi süreciyle ilgili benim de denk geldiğim ya da işte araştırdığım videolarda ne kadar uzun sürdüğüyle ilgili bir kısım var mesela. Gerçekten yıpratıcı bir süreç. Uzun olması sürecin çok yıpratıyor insanı. Çünkü bir yarımlık var hayatında <laughs> haliyle. Ve bu yarımlık da seni yoruyor. Ee, ama işte kendimi telkin ettiğim en kalıp cümle şu. Bu kararı biz verdik ve artıları ya da eksileriyle birlikte verdik. Bu yola çıktık. Yola çıktıktan sonra geriye dönmenin bir e, ehemmiyeti yok. O yolu sonlandırmanın önemi var. Yolun sonuna gideceğiz bir şekilde. Evet, şu an düşeceğiz ama kalkıp yürümeye devam edeceğiz ki o yolun sonuna ulaşalım. Çünkü bu kararı biz verdik. Yani kararlarımdan, e, kararlarıma karşı keşke duygusunu sevmediğim için kararlarıma karşı yenik düşmeyi sevmiyorum. O yüzden bu kararı ben verdim. Ben verdiğim kararın arkasındayım hissiyle hareket ediyorum. <laughs> O kararları veren aklım. <laughs> Nerede? Nerede? O kararları veren aklım nerede? Böyle. Böyle bir durum. Benim daha fazla ekleyeceğim bir şey yok şu an <laughs> bu videoya. Boş yapmaya devam edeceğim herhalde. Daha fazla boş yapmadan konuşmak istedim sizinle. Gerçekten şu an iyi de hissediyorum konuştuğum için. Siz de benimle konuşursanız çok mutlu olurum. <laughs> Gerçekten. <laughs> Siz de bana yazarsanız, süreciniz hakkında bilgilendirirseniz, en azından yalnız olmadığımı, birileriyle konuşturarak hareket ettiğimi bilince mutlu oluyorum. Mesela bugün Instagram'dan konuştuğum çok tatlı bir kadının, e, eşinin vizesi geldi ve gerçekten böyle günün en mutlu olayıydı. <laughs> Uzun zamanın en mutlu olayı falan olabilir. O kadar sevindim ki. Çok mutlu oldum yani. Sonra dedim ki hani bu insanları hiç görmedim bile. Yüzlerinin neye benzediğini bile bilmiyorum belki daha doğru düzgün ama Dertlerimiz aynı olunca, sevinçlerimiz aynı olunca o kadar çok sevindim ki. Böyle evde dans edesim falan geldi böyle. <laughs> Oley be falan diye. Kendime dönüş olsa o kadar sevinmem herhalde şu an. Ha döndüler sonunda der, işlemler yapmaya <laughs> başlarım falan. Sevinmeye vaktim olmaz. Ama işte sizle olunca, yani işte bir o arkadaşım mesela e, vizesini aldığını öğrenince çok mutlu oldum. Bir gün bizim de olacak. <laughs> Küçük Emrah bağlamaya başlıyoruz. Neyse. Yeteri kadar konuştum. Yeteri kadar içimi döktüm. Size e, neden videolara devam edemediğimi de aktarmış oldum. Fark ettiyseniz üç videodur farklı bir yerdeyim. Çünkü bu üç videodur farklı yerlerde olduğumdan daha fazla farklı yerlere <laughs> gezdiğim için sürekli gezmek de denemez de gidip gelme durumu olduğu için sürekli maalesef böyle ilerliyor süreç. Kafam azıcık rahatlasın. Gerçekten tüm sorularınıza derman, <laughs> derman olacağım. Güzin abla gibi hissediyorum kendimi. Kafam azıcık rahatladıktan sonra elimden geldiğince kendi sürecimi anlatmaya çalışacağım size. Teşekkür ediyorum mesajlarınız için, destekleriniz için. Böyle bir kapı açtığınız için ayrıca, yani şu an bir videoyla kendimi rahatlatmaya çalışma e, hissini hissettiğim için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda güzel haberlerle görüşmek üzere. Lütfen güzel haberleriniz olursa siz de benimle paylaşın. Hep birlikte sevinelim. Hep birlikte kutlayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.